Evet sevgili oğlaklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım iki sekiz Eylül arasında sevgili oğlakları neler bekliyormuş? üç tane kart açıp bunları elimden geldiğince yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızda sevgili oğlaklar için başlayalım. Sevgili oğlaklar, Haziran ayını sembolize eder Kapalı Tarot'da Aşıklar kartı. Artık sevgili oğlak bu dönem çok ciddi bir ilişkiye mi başlarsınız? Çok uzun dönemdir ilişkiniz vardır. Evlilikle alakalı artık ciddi bir takım konuşmalarınız mı olur? Hatta ve hatta bazı oğlaklar için e, evlilik teklifi bile diyebiliriz. Aynı zamanda seçim kartıdır. E, güzel bir seçim yapacağımızı, seçimimizin aslında bizim için olumlu bir seçim olacağını sembolize eder aynı zamanda bu kart. Ve bazı oğlaklar için iş kartı diyebiliriz bunun için. İkinci ekstra bir iş diyebiliriz aa, sevgili oğlaklar için. Hadi bakalım. Aa, aynı zamanda şey de diyebiliriz aslında aşıklar kartı için. Aa, nasıl doğru tercüme ederim? Destek. Evet. Çevremizden bir destek alacağımızı sembolize eder aynı zamanda. Kılıçların ikilisi. Kılıçların ikilisi de der ki aklını meşgul eden bir takım sorular olabilir. Ee, belki de bunlara cevap vermekten korkuyor da olabilirsin. Fakat der bu kart, kılıçların ikilisi, her ne olursa olsun seçim yapmak zorunda kalacaksın der bu dönem. Ve der ki kalbin ne hissediyorsa, neyi yapmak istiyorsa, neyi seviyorsan seçimini ondan yana kullan der. İlişki konusunda da der ki birinden hoşlanıyor olabilirsin, açılmak istiyor olabilirsin. Fakat der bu dönem doğru bir dönem değil. Çünkü karşı taraf henüz bir ilişkiye hazır değil der bu kart bizlere sevgili oğlaklar. Hadi bakalım üçüncü kartımız sevgili oğlaklar için. Vay, libidonun yüksekliği ilk direkt şeytan kartı cinselliği sembolize eder. Kabala Tarot'ta da ocağı, Ocak ayını sembolize eder. E, libidonuzun yüksek olacağı bir dönem, kendinizi şımartacağınız bir dönem. İlişki konusunda veyahut iş yerinde kendinizi birazcık kısıtlanmış ve baskılanmış hissedebilirsiniz bu dönemde. Fakat bu kimin seçimi? Sizin seçiminiz. Çünkü bakın boyunlarındaki zincir gayet gevşek. Yani diyor ki istesen kurtulabilirsin ama sen istemiyorsun der. İlişkide metresi sembolize eder. Üçüncü kişinin varlığını sembolize eder bu kart aynı zamanda ve uyarır. Bu dönem özellikle Alkol kullanımına çok dikkat der. Hatta alkol değil, herhangi bir şeyin aşırılığına kaçmaya çok dikkat et. Çünkü herhangi bir şeye bağımlılığın, bağımlılık eşiğin bu dönem çok düşük sevgili oğlak der bu kart bizlere. Evet sevgili oğlaklar, sizler için iki sekiz Eylül arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.